Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Neredeyiz? Evet, Katar'dayız. Doğru bildiniz. Bugün City Center'dayız. Bizim çalıştığımız yer buraya çok yakın. Ya otelde bize öyle bir eğitim verdiler ki hani kimseye söylemeyin etmeyin gizli falan filan diye. O yüzden otelin adını veremeyeceğim <laughs> galiba. Ama şu an City Center'dayız. Ben size şöyle bir etrafı da göstereceğim hemen şimdi. Buraya geldik. Burada AVM var. İçinde birçok market, işte efendim söyleyeyim giyim, kuşam, yemek gibi şeyler var. Ben de şimdi size bunların fiyatlarını göstereceğim. Bugün sizle bir fiyat araştırması yapacağız hep birlikte. Bakalım neler olacak. Aynı zamanda City Center'da maç biletlerini alınan kocaman dev bir yer yapmışlar. Şöyle arkamda göreceksiniz. Herkes gelip buradan maç biletini alabiliyor. Evet, şu anda AVM'ye girdik. İlk katta böyle, ya daha doğrusu şöyle bir şey var. Otogardan giriyorsunuz yani hani bayağı böyle hani park yerinden giriyorsunuz çok ilginç bir şekilde. Ondan sonra böyle bir bankalar, şeyler falan filan karşılıyor sizi. Yukarıya çıktıkça artık mağaza mağaza gezeceğiz, fiyatlara bakacağız. Evet, şu an ilk öncelikle Adidas mağazasına geldik. Çünkü arkadaşımız da ayakkabı bakacak, bizi zorla buraya getirdi. Şöyle bir fiyatlara bakacağım sizin için ne var ne kadar. Buradan başlayalım. Mesela şöyle bir tane üst görüyorsunuz. 175 Katar riyali olarak gözüküyor. Şöyle bir eşofman altı görüyorsunuz, normal klasik. 285 Katar riyali. Şöyle bir süperstar ayakkabı da gördüğünüz gibi 460 Katar riyali. AVM'nin tam ortasında böyle kocaman bir oyun parkı var çocuklar için. Fakat şu an şişmiş hali değil. Ben şişik halini fotoğraf olarak şimdi hemen koyacağım sizlere. Evet arkadaşlar, fiyatları görüyorsunuz. Şöyle 20 riyal, 22 riyal falan içeceklerin fiyatları. Neredeyiz? Starbucks'tayız. Evet, şu anda da böyle parfüm, işte eşya, meşya her şeyin satıldığı böyle bir yere geldik. Parfüm fiyatlarına bakalım dedik de şurada size gösterebileceğim. Bir yandan parfüm kokuyor, bir yandan mesela Prada'nın parfümleri var şöyle. Kullanıyor musunuz bilmiyorum. 550 Katar riyali olarak gözüküyor. Evet, görüyorsunuz şöyle parfümler. Mesela şöyle bir Burberry parfüm ne kadar bakalım hemen. Evet, 540 Katar riyali. Böyle bir alana bir bedava şeyleri yapmışlar. Şöyle bakalım mesela şunun fiyatına ne kadar? 340 Katar riyali ama bir alana bir bedava abiye gibi böyle kıyafetler. Evet, best friend'ime merhaba deyin canım. Şöyle gömlekler var. 100 riyal bir alana bir bedava sürekli her yerde. 80 riyale tişörtler var. Kot pantolonlarda da yapmışlar bir alana bir bedava 160 Katar riyali.
Yani 160 Katar yerine iki tane kot alınabilir. Ben bakayım biraz. Evet arkadaşlar, birçoğumuz iç çamaşırı fiyatlarını merak ediyoruzdur. Mesela kaliteli bir iç çamaşırı isterseniz 210 riyal bir sütyen. Of, çok pahalı. Türkiye'de de iç çamaşırları gerçi şu an çok pahalı. Mesela şöyle normal klasik bir tane var, 165 riyal. Yani Türk lirasına vurunca zaten iyice pahalıya denk geliyor. Yani bu demek oluyor ki hiç buralardan iç çamaşırı almaya gerek yok. Ama buradaki manzarada mesela çok çeşit çeşit ürün bulabiliyorsunuz. Çünkü niye? Birçok milletten insan yaşıyor. Herkese göre bir şeyler var yani. Bilindik markalar da var. Daha önce hiç benim görmediğim markalar falan da var. Mesela şöyle ayakkabılar falan koymuşlar. Yani çeşit çeşit her şey var. Evet, böyle indirimler de yapıyorlar. Eski fiyat, yeni fiyat. Bunların hepsi riyal. Evet arkadaşlar, buraya gelmişken makyaj fiyatlarına, tabii makyaj malzemesi fiyatlarına bakmadan olmazdı. Bye. Hemen sizler için bakacağım fiyatlarına. Mesela şöyle bir tane lip gloss sanırım bu. Fiyatı ne kadarmış? 55 riyal. Şöyle bir palet var elimde, görüyorsunuz. 110 riyal. Şöyle rujlar 60 riyal. Şöyle bir fırça 135 riyal. Bu fondöten görüyorsunuz 95 riyal. Yani şöyle bir ortalama olarak fiyatları göstermek istedim size. Ben gelmeden önce zaten bana söylemişler, demişlerdi ki kozmetik aşırı derecede pahalı. Yanına giderken her şeyini al. Ben her şeyimi aldım yani Allah'tan. Evet arkadaşlar, AVM'nin en üst katına çıktık. Buraya iki defa çıktık. Bizim bu AVM'ye normalde ikinci gelişimiz. Şimdi şöyle göstereceğim. Bayağı böyle tenis kortları falan yapmışlar içeriye. Acayip iyi değil mi ya? Vallahi koca koca AVM'ler her şeyde var içinde. Türkiye'de az AVM var ya biliyorsunuz, ben de şok olmuş gibi yapıyorum. Evet, indirim mağazası gibi bir yere girdik arkadaşlar. Böyle bisküviler falan 10 riyal, 15 riyal. Ama böyle büyük kutu halinde. Mesela bu ne? Oraya orijinal mi bu çakma oraya yorumu anlayamadım ama şöyle bir fiyatı var. Böyle burada da yine her şey satıyorlar gördüğünüz gibi. Şöyle çikolatalara bakalım. Bunlardan Türkiye'de var. Pahalı biliyorsunuz Türkiye'de. Gerçi burada da hiç ucuz değilmiş yani maşallah. Maşallah. Yani Türkiye'de daha ucuz. Türkiye'de bol bol yiyin abi. Buraya gelirseniz nana yiyemiyorsunuz. Bakar mısınız? Şöyle fiyatları göstereyim. Bunlar bayram çikolatası. Evet, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Bir de burada jelibonlar da pahalı yani. 10 riyal bir jelibon mu olur arkadaş? Evet, Quiksilver'dayız şu anda. Şöyle bir bikini takımı 175 riyal görüyorsunuz. Gitmeden önce kesin alınacaklar listesine eklendi. Terliklere bakalım. Terlikler 95 riyal. Şöyle. Şöyle bir plaj çantası görüyorsunuz. 160 riyal. Evet, Kolombiya'ya geldik. Şöyle bir mont fiyatına bakıyoruz. 825 riyal. Evet, Türkiye'den hiçbir farkı yok demek. Demek ki neymiş? Marka her zaman pahalı arkadaşlar. Bazı markalar dünyanın her yerinde pahalı yani. Burada da pek bir farkı yok.
Evet arkadaşlar, burada Türk markalarıyla da karşılaşabiliyoruz. Şu an Simit Sarayı'nın önündeyim. Simit Sarayı'nın fiyatlarına bakacağız. Evet. Şimdi içeriye doğru giriyorum. Size fiyatları göstereceğim. Evet, kaşarlı simit 23 riyal. Gene kaşarlı ne başka peynir de var. Gene kaşar diyor bak 19 riyal. Neli labneli 21 riyal. Öh maşallah. Ben var ya burada buna bu fiyatı verirsem Türkiye'de bir daha gevrek yemem, küserim biliyorsunuz. Şöyle poğaçalar falan, Allah'ım poğaça falan hasret kaldık. Doya doya yiyin yani. Hani <laughs> olur da gelemezsek falan bizim için de yiyin. Şöyle bak pide gibi yapmışlar. Bunlar da fiyatları görüyorsunuz. Şöyle tatlılar var 25 riyal. Pahalı.